Dün zehirlenip bugün kampa gelmem. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Ben iyiyim çok şükür. Ama dün çok zor bir gün geçirdim. Bir önceki gün bir tava yapmıştım. Ee, dün de dışarıdan geldik. Dedim ki o tava var, yanına pilavımız var. Biz onları ısıtıp yiyelim. Tavuk tavaydı bu arada, karışık sebzeli falan. Her zaman yaptığım şey aslında. Her zaman da ısıtıyorum ben o yemeğimi. Tekrardan ısıttım ben bu yemeği dün. Perişan olduk gece. Önce Musa rahatsızlandı. Ben böyle bir halsizlik falan hissediyorum ama dedim ki herhalde klima falan çarptı beni. Bu ara her şeyi soğuk tüketiyoruz. Hava çok sıcak çünkü.
Hiç fotoğraf yok.
Aslana bakarak olsana Musa.
Bunun programı ne?
Musa, aslana bakarak olsana.
Görüyorum görüyorum.
Dedim ben video çekiyorum şimdi çocuğu unuturuz. Parkta çünkü. Neyse işte ben böyle halsiz falan hissediyorum ama hep onlara bağladım. Musa önce bir rahatsızlandı. Sonra çok şükür o atlattı hemen. Ben ama atlatamadım. Sabaha kadar biraz çektim. Sabah da artık dayanamayıp Musa işe giderken ben de annemle birlikte acile gittim.
Oradan buraya mı bağlan?
Çok kötüydüm, perişan oldum yani.
D C E.
Ee, tavuktan zehirlenme dedi işte doktor. Bu aralar yoğunlukta dedi oluyor, hani sıcaktan dolayı da çok fazla oluyor dedi. Ama geliyor bu şikayetle çok fazla hasta geliyor dedi. Serum takıldı, ilaç verdi işte. Dört tane ilaç verdi ya, az da değil. <laughs> Hatta babam diyor ki bunları mı içeceksin hani bu kadar fazla?
Şeyi çıkar artık.
Dedim vallahi hiç demem, ameliyat oldum, iki tane hap içtim ama dedim zehirlenmeye dört tane ilaç.
Kamerayı koyma. Şu kameranın buna bağlanalım.
Ee, sabah yine böyle bugün sabah gecem biraz zor geçti aslında. Çok fazla terledim çünkü hani böyle garip bir ter atıyordum. Muhtemelen dedim terle atacağım. Sabah da biraz mırın kırındım ama şimdi çok iyiyim. Gerçekten açık havada iyi geldi. Biz bu kampı yaklaşık bir hafta önceden planlamıştık. Planı da bozmak istemedim ama diyorum ki Allah'ım ne olur toparlayayım, ne olur toparlayayım. Çok şükür toparladım. Bu arada kamp olarak Osmaniye'de Zorkun'da Şenlik Tepesi'ndeyiz. Zorkun'da bizim evimiz vardı. Evde bu taraftaydı ya, o yüzden orayı gösteriyorum.
Efendim oğlum. Sana silah yapayım.
Ee, Zorkun'da evimiz vardı zaten. Ee, şöyle geldik geleli aynı şeyi söylüyoruz. Başkonuş'a gittik, yandık. Burada hava o kadar güzel ki geldik gelelim çok güzel bir esinti, serinlik var.
Sana silah olacak ya.
yirmi derecelerde falan ama gecesi on sekiz on beş arası olacakmış, bakalım. Da Başkonuş'a göre gerçekten çok iyi. Başkonuş'ta yandık. O hafta ama her yer sıcaktı.
O bir oyun.
Bilmiyorum, bu hafta da böyle bir plan yaptık. Yine aynı dört aileyiz. Ahmetler, Enesler, biz, Aykutlar hep birlikteyiz.
Yok küçük değil, büyük yapacağım sana.
Öyle çadırlarımızı şöyle kurduk. Göstereyim. Bu Mervegil'in, bu bizim. Bu Aykutgil'in, Enes de şu kısma kuracak. Bizim çadırın içini mahvetti Aslan yine. Yatağı serdirmedim o yüzden.
Bu arada yatak olarak da o süngerlerden kurtulduk arkadaşlar. <laughs> Şişme yatak aldık. Şişme yatağı direkt şişirip içerisine atacağız. O yüzden gelirken bu sefer rahat oldu. Artık giderken de muhtemelen rahat olur. Biz geldik geleli ikinci posta çaylar içtik. Diğer ekibin gelmesini bekliyoruz. Yemek yapacağız. Ondan sonra da çay, sohbet, muhabbet. Vallahi hafta sonu böyle geçireceğiz. Aslan ve Musa için mükemmel bir ortam. En sevdikleri ortam. Hep söylüyorum zaten. İkisi de çok eğleniyorlar. Zaten Musa çok mutlu değil mi Merve? <laughs> Şu üç çadırı tek başına kurdu. Bize diyor ki siz oturun oturun, bir şeyler yiyin için, bir şeyler yiyin için kıpırdamayın. Zaten kimseye iş yaptırmayı çok sevmez, Allah var. Hani aksini iddia etmiyorum. Çünkü bir önceki e, kamp vlogunda birkaç kişi beni böyle linçlemişti. Çocuk iş yapıyor, daha ne istiyorsun falan diye. Musa her zaman böyledir. İşi yapar, sever yapmayı. Böyle ortamlarda ekstra ekstra seviyor. O yüzden mutlu. Bakın. Odunları toplaya toplaya geliyor. Diyorum ki Musa böyle ortamlarda ekstra mutlu. O yüzden kimseye iş yaptırmıyor.
İki gün önce doktora gittim.
Heh.
Reçeteye doğaya bırak kendini yazmış.
Ne dedi? Kesinlikle.
Problem bulamadı.
He.
Neyin var oğlum dedi. Anlattım durumu. Yazmış reçeteyi. Doğaya sal kendini. Kampa git. Pikniğe git.
Getirdim işte bak seni.
Allah razı olsun.
Sen beni dün zehirledin.
Ya.
<laughs> Aykut diyor ki ablam kaç oldu diyor. Azrail'e çelme takıp tekrar geliyor buraya.
Aykut beni aradı. Abi ne yaptın dedi ya. Gene başaramadık Aykut dedim. Gülüyor.
<laughs> Bana diyor ki fıstıklı helva yiyecektik. Tövbe estağfurullah.
Gene başaramadık.
Çaydanlığımız da yoktu.
Allah esirgesin.
Şöyle çaydanlığı çünkü Elif getirecek. Biz getirilen her şeyi paylaşıyoruz dört aile aramızda. Böyle daha rahat oluyor. Şu cezvede su ısıttık. Sallama çay yaptık kendimize. Aslanın oyuncakları falan. Böyle bu iki gariban da birlikte video düzenlemeye, kamerayı çözmeye çalışıyorlar.
Yeni yeni YouTuber yeni YouTuber yaratıyoruz, yetiştiriyoruz.
Evet. <laughs> Musa, Musa kafasına vura vura öğretiyor.
Bir yapacaksın.
Geleceğin kampçısı. <laughs> Karısını darlayacak, kampa gidelim, dağa gidelim diye.
Sen çok mu seviyorsun oğlum?
Allah Allah, ne kadar güçlü bir çocuk. Çünkü yemeklerini yiyor.
Aslan. Kampa mı gidelim, denize mi?
Kampa.
Aferin oğluma be.
<laughs> Ahmet Aslan, havuza mı gidelim, yaylaya mı?
Sana oyuncak alacağım Bursa'ya gidince.
Ee, yağlaya.
Allah.
Aferin lan. <laughs> Aferin oğluma.
<laughs> Bak Enes geldi, Enes. Ne diyor biliyor musun?
Aha.
Bu koca kafalı Enes de burayı bulamadı <laughs> diyor.
Abo, bunu mu dedi?
Kampın ikinci günden yeniden merhabalar arkadaşlar. Bizim ekip hiç susmuyor, hiç durmuyor. Biz dinlenmeye geldik, daha çok yorulduk kızlarla. Kaçıncı toplayışımız olduğumuz alanı bilmiyorum.
Sürekli bir dağılıyor, sürekli bir şeyler yeniliyor. <laughs> Arka, arkada birileri ölüyor.
Aykut ölüyor.
Beni öldüremedi. Helvamı yiyemedi.
He ya öyleydin iyiydi.
Vallahi.
Aykut'tan kurtuluyoruz.
Aslanı şimdi şöyle bir temizledim. Böyle topraklı kalan olunca gerçekten çok kirlenmişti.
Ama bu sayın var şimdi sayın. Telefonunu şuraya koydum.
İyice sildim ettim. Elini yüzünü üzerini değiştirdim. Oturdu, çilek yiyor şimdi. Biz de sabah kahvaltıyı bura kendi memleketimiz olduğu için nerede ne yapılır biliyoruz. Kaşarlı peynirli pide yaptırdık. Yaptırdılar daha doğrusu çarşıda beyler.
Yere gelin.
Onu yedik.
Benim çok bunu yapıyorum lan ben bunu.
Biraz kızlarla yürüyüş falan yaptık. Buraya sosyal tesis açılmıştı aslında.
Alperen bilmiyor musun? Hiç borcu hiç yapmıyorum ki.
Şenlik Tepesi'ne oraya gittik. Orada da pek bir şey yokmuş. Bir de pazar ya, farklı bir yoğunluk oldu.
Oo, turbolu ha.
Öyle. Şimdi de oturuyoruz. Çay içeceğiz. Çay demleyeceğiz. Yemek telaşına başlayacağız ondan sonra da. He? Tamam, vereceğim.
Turbolu ha.
Böyle bizim ortam. Kim var ki? <laughs> Esra'cığım da burada. Aslan. Dedikodu dönecekti arkada da. Vlog kapatayım. Dedikodularına devam etsinler.
Gene ben yemekteyim.
<laughs> He?
Gene yemekteyim.
Musa'yı böyle bırakıp böyle yakalıyorsunuz. Farklı bir şeyler yapıyor şu anda tavukla. Bu arada dün akşamki e, menümüz saç kavurmaydı. Bugüne
<laughs> Hayır, bugün kuşbaşı kebap.
herkes bir renk, gerçekten güzel olmuşuz ha.
Kuşbaşı kebap, İzmir köfte, kanat, sarma.
Yat burama hadi. Otur ha, otur.
Kuşbaşı.
Yat buraya.
İzmir köfte, kanat,
Ha.
Acımaz.
pirzola.
Bu arada köfteyi kızlara yapıyor.
Sarma dedim.
Kızlar et yemek istemiyorlar. Tavuğu Aykut'a yapıyor.
Et yene et, tavuk yene tavuk, köfte yene köfte.
Eti karışık. Şöyle bir enişte getirdim işte size.
Maşallah. Ya, bu kampın keyfini çıkartan Aykut.
Mükemmel uyudu arkadaşlar.
Sabahtan beri yeni uyandı.
Dejavu trip yapıyor.
Yeni uyandırdık gerçekten.
Okula yazacağız.
Bu yeme, <laughs> bu yeme göbeği başka bir şey değil.
Yok ki oğlum göbek.
<laughs>
Al bak ben göbek mi var?
Biraz önceki gibi dur. <laughs> Toparlandı. Mangalcı başı burada.
Aşçı başı.
Aşçı başı,
Oba başı,
Elinde.
çaycı başı, o baba.
aşçı başı, çaycı başı, eyvallah.
E, biricik enişte. <laughs> Ekip burada yardım ediyor gibi duruyor.
Kampman. Kampman.
Esra inci boncuğa bakıyor. Burada da abimgil var, Sefa abiler var. Herkes geldi. Şöyle yemeğimizi hazırlamaya başladık. Herkes bir sohbet ya herkes bir sohbette, herkes bir dedikoduda yaklaşamıyorum da.
Yok bura kötü, kötü söze dönüyor o yüzden gelmiyor.
<laughs> Kim ne konuşuyor bilmiyorum da. Burada da hala çekirdek, çay, kola yapanlar var ama biz yemek hazırlığındayız. Ne yapıyorsunuz? Çok güzel oyununuz.
Video mu açtın?
Evet.
Baba dayak etti bunu.
Ne kadar linç geldi, kafayı yiyeceğim ya. Kapatacağım ben bu yorumları. Nasıl kapatacağım ya?
Aa, çok gelir.
Bakın ben, ben böyle tüm
Ha?
Aa, çok gelir.
arıyorum. Buraya sayıyorum.
Evet, aferin size. Yeniden herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşlar diye geliyor. Ben açtım bir vlog, kapatmak zorunda kaldım.
Anne.
Telefonum çaldı. Tekrar başlattım o yüzden.
Merhaba.
Ee, uzun bir ara oldu. Tam bir hafta oldu ben vlog çekmiyorum. Çünkü ben bu hafta kendimi gerçekten çok kötü hissediyordum. Yani böyle
Ee, anneme, annemin bacağı yandı.
<laughs> bakın tüm havadisleri veriyor size. Evet, dün bacağım yandı. Ütüdeydi bacağıma ve çok kötü bir halde şu anda. Dün de çok canım acıdı. Ee, bu hafta böyle hep bir olumsuzluk oldu.
Ya, ya, bu.
Ben kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Böyle bir üzerimde ağırlık var. Hep yatmak istiyorum. İçim bunalıyor. İçim sıkılıyor daha doğrusu.
Ben de yapmak istiyorum.
Hani bir sıkıntı var gibiydi. Neyse biraz da olsa hallettik çok şükür.
Çocuklar kahve içmez.
Hatta Instagram'da paylaştığımda sağ olsun takipçilerim şey dedi işte. Evde dua aç, bol bol bir nazar duası aç, işte Bakara suresi aç. Ben de yaptım onları. Sağ olsunlar. Okuyanlar oldu böyle ama dediğim gibi gerçekten içim çok fazla sıkılıyordu.
Bak anne bir şey söyleyeceğim.
Sanki kötü bir şey olacakmış gibi ama böyle ufak ufak bir şeyler oldu ister istemez.
Anne, o, anne, o.
Benim dediğim gibi ayağım yandı. Geçen gün Musa yukarıdan bir tabağa düşürdü, anında patladı. Yani tabak kendiliğinden düştü, anlamadık.
Anne, ben, ben söyleyeceğim şimdi de.
Efendim. Tamam bir dakika. Dün aslancığım düştü. Kafasını çok sert bir şekilde vurdu ve ben çok korktum. Öyle bir çığlık attım ki Allah'tan Musa evdeydi.
Şu, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle takla attım kafama vurdu.
Sen görünmüyorsun ama. Acık cüce kaldın.
Anne.
Acık az mı yemek yiyorsun?
Ama şöyle dönürüm bak.
<laughs> Tamamdır. Öyle. Bugün de sabah dedim ki kalk Emine, enerjini toparla. Bugün Musa'cığım işe gitti. Normalde iş günü değildi ama yarın günlerden pazar.
Bakın şöyle çıkıvelim.
Ee, bir arkadaşıyla yer değişti. Çünkü biz kamp ekibiyle birlikte Arsuz'a deniz havuz yapmaya gideceğiz. Bu sene Musa izin konusunu bir türlü ayarlayamadı.
Havuza. Anne dur anne, anne şimdi ben söyleyeceğim.
Sanki biraz da canım buna sıkılıyor aslında. Heh.
Şimdi havuza gideceğiz, simitimi de alacağız.
Böyle tam bir plan yapacak gibi olduk ama izinlerde sıkıntı olunca, yıllık izinlerde dedik ki neyse yapacak bir şey yok. O yüzden böyle günübirlik, iki günlük planlar yapıyoruz. Kamp hayatına mükemmel alıştık yalnız.
Merhaba.
Beni bile alıştırdılar.
Anne, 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 niye, niye ben görünmüyorum?
Aşkım bir dakika. Göstereceğim seni. Bir dakika bekle. Ee, hatta şöyle ki Musa bu aralar şey modunda işte iki üç günlük kamplar bulmuş Aladağ'da.
Bakın bizim mumumuz var.
Adana'da, Aladağ'da. Olmadı niye? Heh, oldu.
Ee, o kampa gidelim işte haftaya falan diyor da bakacağız inşallah kısmet olursa. Şimdi de dedim ki kalk Emine, dediğim gibi ortalığı bir toparla, evi havalandır, güzel bir kahveni yap. Kendime hemen kremlerimi falan sürdüm, güneş kremimi. Önce bir kahve yapıp sonra temizliğe başlayacağım. Aslında sonra değil, ben temizliğe başlayalı biraz oldu. Çünkü biz güne çok erken başlıyoruz. Aslancığım altıda uyanıyor. yedi buçuk gibi Musa işe gidiyor işte. Ben ondan sonra boşum. Çok da erken kahvaltı yap- yapamıyorum daha doğrusu. Canım istemiyor. Ee,
Ama ben anne anne ben makası bunu gösteremiyorum.
o yüzden heh. Hayır ya, bu çakmaklı çocuklar oynamaz. Şimdi kahvemi içeceğim. Toz aldım. Tüm odaların tozunu aldım. Halıları süpüreceğim. Bu mutfağın halısını makineye atacağım. Şöyle ufak tefek bir evin işlerini halledeyim. Hafta sonumuz dışarıda geçecek çünkü pazar günü ve pazartesi salı iki gün tatil Musa'ya. Muhtemelen böyle değişik bir şeyler yaparız. Dışarı falan gideriz. O yüzden evin işleriyle uğraşmak istemiyorum. Sıkılıyorum çünkü bu aralar. Şimdi kahvemi yapayım.
Anne.
Aa, yanlış bastım.
<laughs> Yanlış bastım.
Yanlış bastım oluşum yanlış.
Anne. Niye hep bunları?
Efendim. Oo, çok yapmış baba. Kahvemiz olsun. Kahvemizi içelim. Bir de bu ara şuna alıştım. Elime düşüreceğim diye de korkuyorum. Bunu da elimi yakarım.
Anne.
Tütsü. Evde tütsü yakıyorum.
Anne. Anne anne.
Efendim ya?
Ben yaptım ya öyle.
Evet, güzel oluyor. Bak dumanı. Ev mis gibi kokuyor. Böyle çilek kokulu ve lavanta kokulu aldım. Hem temizliği yapayım hem de ev güzel koksun diye ama aslanın elini yakacağız. Şöyle uzağa koyalım bunu. Kahvemizi içip dinlenelim, olur mu?
Anne.
Hmm.
Teven, teven içmeye başlayacağım ya.
He.
Sonra da oynayacağız.
Sen niye şortunu giymedin tekrardan? Bu arada bakar mısınız?
İşte.
Sandalyelerimi çıkarttım ben oraya.
Bakın.
Onu bana ver.
Uçak.
Onu bana ver. Hadi bay bay yap.
Bay bay bakın. Dur dur.
Temizliğe kısa bir mola verdik. Hatta biz Aslan'la bir dışarı çıktık geldik. Aslan uyudu, uyandı şimdi. Elif geldi. Ahmet Aslan'a sürpriz yapmış. Güzel bir hediye almış ona, gösteririm size de. Dedim bir kahve içelim en azından. Kahve yaptım. Bu arada ben kahvaltıya çıktım. Ee, dayım bugün izinliymiş. Aslan'ı görmeyi çok istedi. Onlara gittim. Hem kahvaltımı yaptım hem de onlar Aslan'ı gördüler. Neyse şimdi kahvelerim hazır. Kahveleri götüreceğim. Aslan'ın var ya çenesi hiç durmuyor. Yeter ki ona biri bir şey alsın. Büyük küçük hiç fark etmez. Bıdır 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 sürekli Elif'e de bir şeyler anlatıyor. Kahveler hazır soğumadan götüreyim. Evin hali harap. <laughs> Elif'e diyorum ki temizliğe bugün ben bir türlü adapte olamadım. Neyse çok iyi oldu vallahi geldi. Araya bir kahve soktum ben de. Aslan'a bakın. Aslanlı sandalye almış. Kamp sandalyesi. Yapma anneciğim.
Ama sen sandalyesi çok kötü.
<laughs> Aa, aşk olsun. Elif'e teşekkür ettin mi? Neden?
Ettim ya.
Ettin ya. Aykut'a ettin mi?
Elif nedir?
Bunu sana kim almış ama biliyor musun? Elif.
Elif.
Evet. Zaten senin geleceğini duyunca direkt şey dedi. Kesin bana bir şey almıştır. <laughs> Ama bence beklentisi bu kadar büyük değildi. Çünkü Elif her gelmesinde genelde aslında işte bir çikolatadır, bir şekerdir, değişik bir şeyler getiriyor her seferinde. Dedim ki uyandı uykudan. Hadi dedim kalk yatağını toplayalım. Elif geliyormuş. Bana diyor ki kesin bana bir şey getiriyordur. Ama güzel oldu. Kamp sandalyem var artık.
Havuza da duyacağız bunu ya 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 ya.
<laughs> Nereye nereye?
Ya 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 ya. En havuza havuza.
Yaylaya yaylaya, havuza havuza. Yarın bir havuz planımız var. Babası ısrarla diyor ki sandalyem var artık işte seni kampa götüreyim. Yok biz yarın denize gidiyoruz <laughs> diyor. Güzel oldun. Yakıştın. Orada otur, hiç kalkma.
Ne?
Güzel oldu böyle.
Ay kalkmak istiyorum.
<laughs> Şöyle kahvemizi içeceğiz biz de şimdi. Elif gitti. Ben evi süpürdüm. Şimdi silmeye başlıyorum. Aslan'ı koydum salona. Dedim oğlum ne olur inme, işimi bitireyim. Sağ olsun ama Ahmet Aslan'ı gerçekten çok mutlu etti Elif. Bir de ne zamandır biz o şeye bakıyorduk aslında, sandalyeye. Bir mağazada bulduk sadece. Onun da kargo ücreti çok yüksekti. Dedim ki bekle hani Musa'ya. Elbette bu marketlere gelir. Aslanlı olan çok hoşumuza gidiyordu. Bugün de Elif'e denk gelmiş. O da demiş hemen alayım Aslan'a götüreyim. Sağ olsun kahvemizi içtik. O gitti. Saatlerimiz şu anda altı. Ee, o gider gitmez ben dışarıya çıktım. Çünkü terzide birkaç parça eşyamız vardı. Yarın pazar onları almam lazımdı. Onları aldık. O arada annemden Ahmet Aslan'a köfte aldım. Bu Kuru köfte yiyor benim oğlum. <laughs> Et köfte yemiyor. Garip bir çocuk. Tam bir Osmaniyeli. Ee, kuru köfte dünden beri çok istiyor. Hatta dün yapmaya çalıştım. Yapıyordum. Tam bulguru ıslatırken bulgurun üzerinde tüm bardak tuzla buz oldu. Dağıldı. Efendim? Tamam, getireceğim yiyecek bir şey. Tuzla buz oldu. Evde ekstra bulgurum yoktu ve dışarı çıkacaktık. Akşama çaya davetliydik dün. O yüzden dedim ki en iyisi başka bir şey yedireyim. Bunu da yarın annem de buzlukta vardı. Orada yapmıştım çünkü. Daha önce de Aslan'ın böyle bir köfte şöyle bir de der ki şöyle ben sıkılmalı köfte istiyorum. O yüzden gittim annemden o köfteyi de aldım. Aslan'ın yemeği hazır. Burada buzu çözülüyor. Ben de dışarıdan bir şeyler söylerim ama şimdi silmeye başlamam lazım evimi. Süpürdüm. Tertemiz. Ee, bu arada ben çoğu zaman şu mop var ya, bununla siliyorum. Gerçekten bununla silinen fayans. Yani bence Vileda'dan daha güzel oluyor. Evet biraz zor çünkü elle sıkmam gerekiyor. Ee, şu şeylerden aldım. Ee, tablet mop mu diyorlar. Onlardan aldım. Bilmem hoşuma gitmedi. Vileda'dan da var ama bunu çok seviyorum. O yüzden genelde haftalık büyük temizliklerimde bunu kullanıyorum. Şimdi sırayla odaların hepsini silerim. Şunu şuraya sokayım. Bir de bu böyle giriyor buzdolabının yanına. Çamaşır, ay, bulaşık makinesinin yan kısmına. Çok rahat bir şekilde giriyor yani. Tertemiz yapıyor ve kesinlikle dalga izi bırakmıyor. O yüzden çok seviyorum ben bu mopları. Odalarımı sildikten sonra Aslan'ın yemeğini yediririm. Kendim yemek yerim. Daha sonra da yarına hazırlanacağız. Yarın bir deniz planımız var. Allah'tan bir şey olmazsa inşallah. Musa'cığım yarın sabah işten çıkacak. Artık o çıktıktan sonra gideceğiz. Bu arada ben mutfağı iki kere siliyorum. Çünkü bunların altlarını silip koymam gerekiyor. Bunu da kaldırmak istiyorum aslında artık. Zaten ben çıkartamıyorum Aslan mama sandalyesine ki artık gerek yok. üç yaşına geldi yani. üç yaşında da mama sandalyesine oturmasın. Ama bir ara böyle bir inatlaşma yaşadık. Dedim ki kesin şimdi kaldırırım. Aslan bana geri çıkarttırır. Mama sandalyesinde oturmak istiyorum diye. Zaten bu aralar hep salonda yediriyorum. Mutfağım aşırı sıcak. Muhtemelen mama sandalyesini bu hafta içi kaldırırım. Çünkü buradaki masayı da balkona götüreceğim. O kadar ferah bir mutfağım <laughs> olacak ki. Ne kadar süpürsem de saç var ya. Of, nefret ediyorum. Efendim? Tamam. Çok şükür evin işlerini bitirdim arkadaşlar. Bitirdim. Hemen mutfağa girdim çünkü Aslan acıktı.
Herkesin hazırda çocuğuna buzlukta e, normal et köftesi olur. Benim çocuğuma da kuru köfte. Bol isotlu. <laughs> Çok seviyor bunu gerçekten ve dünden beri sayıkladığı için. Bugünün menüsü bu oldu Aslan'a. Yanına da yoğurt koydum. Biraz önce de meyvesini yedi zaten. Şimdi de saatlerimiz yediye geliyor galiba. Ben de çok acıktım ama dışarıdan söyledim. Yemek yapmak istiyordum. Kendimize, ikimize de aslında bir şeyler yaparım diyordum ama Aslan bunu yemek istedi. Ben de bunu yemek istemiyorum. Beni biraz akşamları bulgur rahatsız ediyor. O yüzden Aslan'a köfte. Aslancığım, gel de barışalım. Kızdım. Ona çok kızdım. Çünkü yanlış bir hareket yapıyor ve sürekli sürekli tekrarlıyor bunu. Ben de kızdım ona. Gel barışalım. Gel öpeyim seni. Oh.
Bu çok acıdı.
Tamam ama kızdım sana. Gel. Bak sana ne yaptım.
Be.
<laughs> Sen çok seviyorsun değil mi?
Anne ben görünmüyorum.
Görünüyorsun da acık görünüyorsun. Yoruldum ya. Bugün bugün böyle bir garip bir gün oldu ama git gel işi beni yıprattı.
Ben de.
Önce bir dayımgile gittim. Sonra terziye gittim. Şu saat oldu, işim yeni bitti. Normalde ben bu işi öğlene kadar bitiriyordum.
Anne, şuraya çıkıyorum bakıyorum.
Hı?
Şuraya çıkıyorum bakıyorum.
Kırılır sonra. Aslında bu çok oldu ya. Ben çok sıktım sana.
Evet, çok sıktı.
Yeter mi? Aa, Aslan bak çıtırdadı. Hii, Aslan.
Anne ben kendimi göremiyorum.
Anneciğim kendini görüp ne yapacaksın? Bak görünüyorsun. Onlar senin sesini duyuyor. Bence konuş biraz. Oradaki ablalar, abiler senin sesini duyuyorlar. Havluyu verir misin bana?
Oluyor mu?
Evet.
Vallahi mi?
Evet. Bu arada halılarımı da makineye attım. Yıkandı. Onlar Elif buradayken halletmiştim zaten. Hemen serdim onları da balkona. Kurusunlar. Yarın da dururlar. Yarın akşam alırım artık balkondan.
Anne, e, onlar e, turunca e, biz sereceğiz orayı değil mi?
Tertemiz. Hadi yemek yiyelim. Nasıl serdik ya işte.
Nereye?
Balkona.
Hayır, turuncu buraya sereceğiz.
Hı? Ha evet, yere sereceğiz. Kuruyunca buraya sereceğiz. Evet, yere sereceğiz. Bana diyor ki neden halı sermedin? Halılar nerede? <laughs> Neyse onu açıkladım. Kuruyunca barıştık değil mi?
Anne, e, hmm, ya platoyuyorsun köfteyi, sonra yiyorsun biliyor musun?
Annem. Köfteyi, köfteyi. Köfte mi yiyeceğim?
Hı hı.
Çok canım istedi değil mi?
Tamam hadi yiyelim. Benim de yemeğim gelir umarım, böyle bayılmak üzereyim.
Kapatın, kapatın.
Hep böyle oluyor biliyor musunuz?
Kapatın.
Hep iş yaparken kendimi tamamen unutuyorum. Dışarıya kapatıyorum ve açlıktan en son böyle raddeye gelince artık çok kötü oluyorum. Hadi. Naş. Aslan'ı uyuttum ve geldim arkadaşlar. Yemeğini yedirdim, duşunu aldırdım. Tekrar bir dışarıya çıktık. Bir şeyler almamız lazımdı. Onları aldık, geldik. Ben de duşumu aldım. Artık dinleneceğim. Saatlerimiz şu anda dokuz kırk sekiz ama ben çok yoruldum. Bugün böyle konuşacak halim yok. Bu arada oje süreceğim. Şunu da yanıma aldım. Çok seviyorum bu pastelin böyle ışıl ışıl bir ojesi ve her şeyle çok güzel kombinleniyor. Yarın da Arsuz'a gideceğiz. Hem mayomla güzel olur. Siyah bir mayo aldım daha yeni çünkü. Hem de orada akşama muhtemelen yemeğe kalacağız. Yanıma elbisemi aldım. Elbisemle de güzel olur. Hani her şeye gidecek bir renk. Çok da iyi oldu. Çantalarımızı hazırladım bu arada. Yarın götüreceğimiz eşyaları hazırladım. Bilmiyorum yarın vloglayabilir miyim? Ama yine de kameramı şarja takacağım. İnşallah çekebilirim bir şeyler. Öyle artık kapatacağım vlogu arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.